Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç on üç Eylül Çarşamba, Hicri bin dört yüz kırk beş yirmi sekiz Safer. Günün ayeti. Buna göre iman edip salih amellerde bulunanlar, onlar için bir bağışlanma, mağfiret ve üstün bir rızık vardır. Hac elli. Günün hadisi. Erkeklerden Allah'a en sevimsiz olan şiddetle düşmanlık yapandır. Müslim. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin altı yüz kırk yedi İtalyan matematikçi ve fizikçi Evangelista Torricelli barometreyi icat etti. Barometreler hava, su veya cıva yardımıyla atmosfer basıncını ölçmek için kullanılan aletlerdir. bin sekiz yüz seksen iki İngiltere Mısır'ı işgal etti. Bundan sonra bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar Mısır, İngiltere'nin sömürgesi altında kaldı. Mısır'da Arap milliyetçisi İhvan düşmanı Abdülnasır'dan, Siyonist işbirlikçisi ve İhvan düşmanı Enver Sedat'tan, İngiliz uşağı, Siyonistlerin müttefiği, İslam ve Müslüman düşmanı Firavun Hüsnü Mübarek'ten sonra halk ilk kez kendi cumhurbaşkanını seçme hakkına kavuştu. Ancak çağın firavunları halkın seçtiği Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye sadece bir yıl sabredebildiler. bin dokuz yüz elli Milli Eğitim Bakanlığı valiliklere gönderdiği bir genelgeyle öğretmenlerin parti işleriyle uğraşmasını yasakladı. Daha önce tüm devlet görevlileri C H P'nin zorunlu birer üyesiydiler. bin dokuz yüz seksen Cunta'nın elebaşı Orgeneral Kenan Evren anayasayı rafa kaldırmış, bütün kurumları askeri vesayet altına alınmış Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı oldu. iki bin Milli Gençlik Vakfı'nın şubeleri kuruluş amaçlarının dışında faaliyet gösterdikleri gerekçesiyle yurt genelinde kapatılmaya başlandı. yirmi sekiz Şubat sürecinde İslami kesimlere yönelik hesapsız ve kanunsuz uygulamalar bütün hızıyla devam etmekteydi. iki bin on sekiz Güney Sudan'da iki bin on üçten beri süren ve on binlerce insanın ölümüne neden olan iç savaş barış anlaşmasıyla son buldu. Muhalifler ve hükümetin Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da katıldığı I H A D toplantısında barış imzaları atıldı.